Merhaba arkadaşlar, DershaneBurada hepiniz hoş geldiniz. Ben Aleyna Hoca. Sizlerle birlikte sınavdan önce 9. sınıf 3. ünitemize bakacağız. Baktığımda müfredatınızda 1 ve 2 ve 3. ünitelerden sorumlusunuz sınavda. O yüzden ben de 3. üniteyi de anlatarak sizi sınava hazırlamak istedim. 1. ve 2. ünitelerimiz zaten mevcut. Oynatma listelerinden tekrar izleyebilirsiniz onları. İlk olarak Orta Çağ'ın önemli siyasi yapıları, yani o dönemdeki güçlü devletlere bakacağız. Avrupa, yani güçlü devletler değil mi? O dönemdeki devletler ne durumda? Ya da bölgeler ne durumda? Avrupa kavimler göçüyle arkadaşlar Avrupa'ya doluşuyor kavimler. İşte kim bunlar? Franklar, Cermenler, Gotlar, Burgonlar, Saksonlar falan. Bunların hepsi arkadaşlar Hunların yaptığı kavimler göçüyle Avrupa'ya göç etmek zorunda kalıyorlar. Bunlar barbar kavimler arkadaşlar. Orta Çağ'ın başlarından itibaren birbirleriyle sürekli mücadele ediyorlar ve feodalitenin ortaya çıkmasına sebep oluyorlar. Avrupa'da feodalite var o dönemde demek ki diyoruz. Doğu Roma'ya baktığımız zaman arkadaşlar başkenti İstanbul olan bu devlet Balkanlar, Anadolu, Suriye, Filistin, Girit ve Kıbrıs'a hakim durumda. Osmanlı Devleti de 1453 yılında İstanbul'u fethederek Doğu Roma'nın siyasi varlığına son veriyor arkadaşlar. Orta Asya'daki duruma bakacak olursak ilk çağın ortalarında Asya kıtasında Büyük Hun Devleti hüküm sürmekte. Büyük Hun Devleti parçalandıktan sonra kavimler göçünün başlamasına sebep oluyor. Asya'da bir süre Hunlar Çin hakimiyetinde yaşıyorlar. Sonrasında da Avar, Kök Türk, Uygur devletleri kuruluyor Orta Asya'da. Bir de İran, yani Sasaniler var. İran ve Irak bölgesinde hüküm sürüyorlar. İslam devletleriyle giriştikleri mücadeleler sonucunda yıkılıyorlar dedik. Siyasi yapıların meşruiyet kaynağına bakacak olursak da ilk çağ gibi orta çağda da arkadaşlar yöneticiler meşruiyetlerini, yani güçlerini dine dayandırıyorlar. Bu duruma tek istisna çağın başlarında Cermen kavimlerinde görülüyor. Bu kavimlerde ekonomik farklılıklar olmadığı için eşitlikçi bir toplum yapısı var. Halk tarafından seçilen halk kralları ülkeyi yönetiyorlar dedik. Siyasi yapıların maddi kaynaklarına bakacak olursak da coğrafi yapı, hayat ve geçim tarzı demişiz. Bu konu kolay, yani gördüğünüz üzere, yani her türlü yapabileceğiniz bir konu. Orta Çağ'da nüfusun çoğunlaştığı yerler nereler? İklimin uygun olduğu, verimli toprakların olduğu, liman ve ticaret yollarına yakın olan yerler arkadaşlar. Orta Çağ'ın güçlü devletleri de bu koşullar altında ortaya çıkıyor. Bir de soy dayanışması arkadaşlar. Tüm dünyada yönetime hakim olan hanedanlar kendi soylarından gelen insanları ayrıcalıklı bir yere koyuyorlar. İktidarlarını kuvvetlendirirlerken de onlardan yardım alıyorlar. Bir de silahlı güç. Orta Çağ'da devletlerin kuruluşunu ve güçlerini belirleyen en önemli unsur silahlı güç, yani orduları arkadaşlar. Ordu ne kadar güçlüyse sen de o kadar güçlü bir devlet olursun haliyle.
Bizans ordusu eski Roma ordusu esas alınarak teşkilatlanılıyor. En etkili silahları ise suda bile yanabilen, yanmayan diyecektim, Rum ateşi yani Grejuva arkadaşlar. Güç paylaşımı ve yönetim organizasyonu. Orta Çağ'da Avrupa'da hakim yönetim anlayışı feodalite, Asya ve İran'da ise merkezi mutlak monarşiler hüküm sürmekte dedik. Kısa kısa özet geçiyoruz. Asıl konu anlatımlarımız geçen sene de var 9. sınıf, oradan da izleyebilirsiniz. Bunları kısa kısa geçiyoruz. Sorularla da pekiştireceğiz. Feodaliteye baktığımız zaman feodalite arkadaşlar şuradakilerin hepsini kısaca özetleyecek olursak toprağa dayalı zenginlik. Ne kadar toprağın varsa o kadar zenginsin. O toprağın kralısın gibi ama asıl bir kral var. O toprağın ama sen kralı gibisin. Senin çalışanların var. Şu anki sistemde toprak ağalığı. Doğuda, özellikle Güneydoğu'da var yani toprak ağalığı sistemi. O gibi düşünebilirsiniz. Orta Çağ'da kavimler tarafından kurulan krallıklar zamanla Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu çatısı altında toplanıyorlar. Devletin yöneticileri çevrelerindeki önemli kişilere hizmet karşılığında toprak veriyor. Böylece kont, dük, lord, baron gibi unvanlara sahip soylular sınıfı ortaya çıkıyor. Ya da ben bunu şeye de benzetiyorum. İzleyeniniz varsa Game of Thrones'ta bir sürü krallık var ya, onun mantığıyla düşünebilirsiniz. İşte 7 krallık mı vardı orada, neydi? Onların krallık değil de toprak ağalığı mantığıyla olduğunu düşünün. Ve hepsinin tek bir krallığa bağlı. Zaten o da öyleydi diye hatırlıyorum. İşte onun gibi düşünebilirsiniz, örneklendirebiliriz. Feodal düzende her şeyin temeli toprak. Toprak sahipleri yani soylular siyasi gücün de sahibi. Bir düzenle devlet, bu düzenle hem bir devlet var hem de kral var. Ancak kral sınırsız yetkilere sahip değil. Yalnızca güçlüler arasındaki en güçlü. Yani şöyle üçgenle baktığımız zaman feodal beyler burada, kral yine en güçlü. Feodalitede himaye eden senyöre, süzeren yani şunlara, himaye altına girene de vassal deniyor arkadaşlar. Orta Çağ'da ekonomiye bakacağız. İlk olarak ekonomi tabii ki ilk çağlardan beri tarım. Avcılık ve toplayıcılıktan tarıma geçilmesiyle birlikte insanlar tükettiklerinden çok üretmeye başlıyorlar. Bu da kentlere gelen insanlar iş bölümü gereği farklı işlerle uğraşmaya başlayınca da kazançlar da haliyle farklılaşıyor. Bir de ticarete bakıyoruz. Uzun mesafelerde yapılmaya başlanıyor. Bu sayede Anadolu, İran, Suriye, Hindistan, Çin ve Mısır birer ticaret merkezi haline geliyor. Buna da ne ön ayak oluyor? Ticari yollar arkadaşlar. Özellikle Anadolu'da İpek Yolu, işte Baharat Yolu, Kürk Yolu gibi yollar.
Ticaret yolları da demiştik zaten. İpek yoluna bakalım. Çin'den başlıyor arkadaşlar. Anadolu'nun kıyılarındaki limanlara ulaşıyor. Bu limanlardan da çeşitli Avrupa ülkelerine ulaşıyor. En çok taşınan mal hali ismini aldığı gibi haliyle ipek. Sonrasında kağıt, değerli taşlar, porselen, cam, eşya da taşınıyor. İpek yoluna hakim olmak için özellikle Türkler ve Çinliler sürekli savaşıyorlar. Bizans, Sasaniler, Moğollar, Araplar da birbirleriyle sürekli mücadele ediyorlar. Sonrasında Kürk yolu paralel uzanan bir şey. Tersi istikamette ama böyle. Karadeniz'in kuzeyinden başlıyor. Bu da Çin'e doğru uzanıyor. Bu yolda taşınan mallar arkadaşlar Karadeniz'in kuzeyindeki geniş bozkırlarda avlanan hayvanların kürkleri. Ve baharat yolu zaten taşınan malın adını alıyor genellikle. Hindistan'dan başlıyor. Hindistan'da neyi meşhur? Baharatı meşhur haliyle. Baharat yolu Hindistan'dan başlayarak Basra Körfezi ve Kızıldeniz'e kadar ulaşıyor. Baharat gıdaların saklanması, lezzetlendirilmesi, ilaç yapımında, kutsal yağların hazırlanmasında, parfüm üretiminde kullanılıyor. Bu yüzden de önemli bir gelir kaynağı diyoruz. Bir de kral yolu var arkadaşlar. Lidyalılar tarafından yapılan Ege bölgesinden başlayarak doğuya doğru uzanıyor. Anadolu'nun orta ve kuzey kısmından Irak'ın içinden geçen ve Basra Körfezi'ne kadar uzanan bir yoldur diyoruz. Bu da Orta Çağ'daki asgari organizasyonlara bakacağız. İlk olarak konar göçerlerde ordu nasıl, bir de yerleşiklerde ordu nasıl onlara bakacağız. Konar göçerin kişilerin eğlenceleri zaten gündelik hayatta bile savaşa hazırlayan nitelikte. İşte okçuluk, cirit, at binme falan gibi. Askerlik ve normal hayat iç içe olduğu için konar göçerlikte eli silah tutan herkes asker sayılır. Millet sistemi, ordu millet sistemi bu. Bu anlayışa en güzel örnek Türklerdir diyoruz. Yerleşiklerde orduya bakacak olursak da yerleşik toplumların orduları genellikle paralı askerlerden kuruluyor. Şunu unutmayın ki paralı asker tamam ne kadar güçlü olursa olsun içinde milliyetçilik, vatanseverlik gibi bir duygu olmayacağı için paralı askerli olan o devletlerin çoğu yıkılmaya mahkumdur arkadaşlar. Krallar feodal beylerinden asker yerine para toplayarak ordularını ücretli askerlerden oluşturuyor. Orta Çağ'ın en dikkat çeken paralı askerlerinden biri İsviçre piyadeleri arkadaşlar. Çok uzun kargılarla, hafif zırhları ve falanks adı verilen kare biçimli savaş düzenleriyle süvarilere karşı etkili oluyorlar dedik. Bir de hukuka bakacağız. Roma hukuku. Roma'nın ilk yıllarında Roma'da geçerli olan bir hukuk sistemi devletin kurucusu olan patricilerin adetlerine dayanmakta. Yurttaşlar hukuku adı verilen bu kanunlardan yalnızca patriciler yararlanmakta. Bu durum Roma'daki patrici pleb çatışmasına neden oluyor. Patrici ve pleb bu biliyorsunuz sınıf ayrımı yani. Bu mücadelenin sonunda pleblerin isteği kabul ediliyor. Bir komisyon tarafından 12 tane tunç levhanın üzerine yeni kurallar basılıyor. 12 levha kanunları diyoruz arkadaşlar. 12 levha kanunları ile birlikte Roma hukuku yazılı hale geliyor. Patricilerin keyfi hareket etmesi önleniyor. Sınıf ayrımı ortadan kalkmaya Kaldırılmaya çalışılıyor. Önemli bir adım atılıyor. Pleblere devlet görevine katılma, patricilerle evlenme hakkı tanınıyor. Bir de şurayı unutmuyoruz. 12 levha kanunları modern Avrupa hukukunun temelini atmış oluyor arkadaşlar. Bir de Justinianus kanunları var. Doğu Roma İmparatoru Justinianus hukuk bilginlerinden oluşan bir komisyon topluyor ve kanunları bir araya getiriyor arkadaşlar. Doğu Roma İmparatorluğu'ndaki en büyük hukuki düzenlemeyi yapıyor. <clears throat> Bir de Cengiz Han yasası var. Cengiz Han da devletin askeri güçle kurulduğunu ancak kanunla ve kalemle idare edilebileceğini biliyor. Bu yüzden de Uygur kanunlarından yararlanarak kendi adıyla bir kanun yaptırıyor arkadaşlar dedik. O zaman baktım sorularıma. Orta Çağ'da nüfusun yeryüzüne dağılışı ve devletlerin gücü ile coğrafi özellikler arasında yakın bir ilişki vardır. Orta Çağ'da nüfusun dağılımında aşağıdaki unsurlardan hangisinin etkili olduğu söylenemez. Az önce gördük. İklim var mıydı? Vardı. Toprak verimliliği var mıydı? Vardı. Madenler de gerekli mi? Gerekli haliyle. Ticaret yol, turizm faaliyetleri. Turizm çok önemli mi o dönemde? Yok gezeyim edeyim denize gideyim gibi bir dertleri var mı insanların? Hayır. O zaman turizm faaliyetleri etkili değil. Ticaret yolu güzergahına yakınlık zaten en önemli etken buydu. O yüzden bu da var. Cevabımız Denizli oluyor. Yöneticilerin bu tutumunda aşağıdakilerden hangisi etkili olmuştur demiş. Orta Çağ'da Asya ve Avrupa devletleri meşruiyetlerinin kaynağını genellikle dine dayandırmışlardı. Bu anlayışa göre iktidarı ele geçiren yöneticiler devletin tanrısal bir kurum olduğunu, onun isteğiyle kurulduğunu, kendilerinin Tanrı'nın yeryüzündeki temsilcileri olduğunu söylüyorlardı demiş. Hangisi etkili olmuştur diyor. Yöneticilerin sık sık değişmesini sağlamak. Şimdi Tanrı'nın gönderdiği birine inanıyorsan, yani onun Tanrı'nın gönderdiğine inanıyorsan onu sürekli değiştirir misin? Değiştirmezsen ona daha çok itaatli davranırsın. O zaman bu değil. Çeşitli etnik grupların bir arada yaşamasını sağlamak. Şimdi hangi tanrı mantığına geliyoruz? Tamam, çeşitli gruplar bir arada yaşayabilir ama her dinin ya da her mezhebin bile tanrısı farklı olabiliyorken tek bir tanrının gönderdiği düşünülürse etnik gruplar olur mu? Olmaz. Halkın ülke dışına göçünü önlemek. Böyle bir derdi yok. Bu daha çok ekonomik. Kanunları yazılı hale getirmek, bu da hukuksal arkadaşlar. Siyasi iktidarın halk tarafından kabul görmesini sağlamak için arkadaşlar insanlar o dönemde, yani yöneticiler o dönemde dini kullanmışlardır diyoruz. Bu bilgiden hareketle aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir demiş. Kral yolu Lidya kenti Sardes'ten başlayıp Pers İmparatorluğu'nun önemli kentlerinden olan Sus'a kadar uzamıştır. Kral yolu üzerinde önemli ticaret merkezleri kurulmuştur demiş. Lidya ve Persler arasında Anadolu için hakimiyet mücadelesinin yaşandığı. Burada kral yolundan bahsediyor. Yani bu yok. Anadolu ile Ön Asya arasında ticari ilişkilerin kurulduğu.
Anadolu, evet. Lidya'da. Evet, Pers var burada da. Yani Anadolu ile Ön Asya oluyor mu? Oluyor. Dursun. Anadolu'da bankacılık sisteminin geliştiği. Bankacılık sistemi paranın bulunmasından sonra gelişen bir sistem. Ama burada paradan bahsetmiyor. Kral yolundan bahsediyor. Kral yolunda ulaşımın deniz yolu ile sağlandığı. Hayır, karayolu ile sağlanıyor zaten. Kral yolu üzerine kervansarayların inşa edildiği. Bilmem. Var mı öyle bir şey? Yazıyor mu? Hayır, yazmıyor. O zaman cevabım Bolu olacak. Orta Çağ Avrupa'sında toplumsal statünün toprak mülkiyetine göre belirlenmesinin aşağıdakilerden hangisine neden olduğu söylenebilir? Feodal beylerin egemenliğe dayalı bir siyasal anlayışının olması zaten feodaliteyi ortaya çıkarıyor bu. Bu olabilir. Etnik yapının çeşitlilik kazanmasına hayır. Kilisenin halk üzerindeki etkinliğini zamanla kaybetmesine hayır. Yine feodal beylik olsa bile yetkili kişi belli. Tarımsal üretimin önemini yitirmesine hayır. Toprak mülkiyeti varsa tarımsal daha fazla önemli. Uluslararası ticaretin gelişmesine bu da yok ama feodalite ile ilgili durum var arkadaşlar. <clears throat> Sonuçlarından hangileri neden olduğu söylenemez. Orta Çağ Avrupa'sında ekonomi tarıma dayalı olarak gelişmiş ancak üretim iç piyasanın ihtiyaçlarını karşılayabilecek düzeyde gerçekleştirilmiştir. Yani ithalat yapmamış, sadece kendi ülkesini doyurmuş. Kapalı tarım ekonomisinin oluşması, evet bu var. Sosyal adalet olgusunun gelişmesi. Burada bir tarıma dayalı ekonomik bir sistemden bahsediyor ama bu madde hukuksal bir madde. O zaman bu var mı? Yok. Bir olanları eledim. İki olmayanları da eledim. Ekonomik alanda hareketliliğin sınırlı kalması, evet sınırlı kalmış, sadece kendi karınlarını doyurabilecek kadar yapıyorlar. İthalat yapamıyorlar. O zaman bu da var. Yani ben sadece 2'ye ulaşamam dedim. Ve son sorumdayım arkadaşlar. Yargılarından hangilerine ulaşılabilir demiş. İlk çağdan itibaren topraklar genellikle büyük toprak sahiplerinin, aristokratların, askerlerin ya da devletin elindeydi. Köylüler ise toprağa bağlı ve onunla birlikte alınıp satılabilen bir çeşit köle statüsündeydiler. Bu bilgiler olsun hangisine ulaşılabilir demiş. Toprak önemli bir güç kaynağı mı? Evet. Büyük toprak sahipleri varsa güç kaynağı. Toplum sınıflara ayrılmış mı? Evet. Çünkü köylüler köle. Toprakların tamamının mülkiyeti devlete aittir. Tamamının mülkiyeti devlete ait değildir. Evet, çünkü ya toprak sahibi aristokratların, askerlerin ya da devletin. Yani tamamıyla devlete değil. O zaman bunu eledim. Cevabım Denizli olacak. Evet arkadaşlar, sorularımız bu kadardı. Dediğim gibi bu konu basit bir konu. Anlaşılmayacak bir durum olduğunu düşünmüyorum. Yine eksik olduğunu ya da yanlış olduğunu düşündüğünüz bir şey varsa mutlaka ve mutlaka yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu videodan sonra da 9. sınıf yazılı hazırlığımız gelecek. Onu da iyi çalışırsanız sınavlardan yüksek alacağınıza inanıyorum diyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Görüşürüz.